Maymunlar ve insanlar seni şaşırtacak genetik benzerlikler. İlk bakışta maymunlar ve insanlar sanki iki farklı gezegenden gelmiş gibi görünür. Onlar ağaç dalları arasında bir akrobat gibi süzülürken, biz birkaç kat merdiven çıkınca nefes nefese kalırız. Ancak bilim insanları işin derinine, yani DNA'nın içine baktığında tablo bir anda değişir. Aramızdaki fark sandığımız kadar büyük değildir. Aslında insanlarla büyük maymunlar arasında %96 ila 98 oranında genetik benzerlik vardır. Yani neredeyse aynı biyolojik kullanım kılavuzuna sahibiz. Sadece minicik genetik ayarlamalar, bir tarafı ormanın ustası yaparken diğer tarafı şehirler kuran, bilgisayar icat eden bir türe dönüştürmüştür. Evrim adeta aynı taslağı alıp küçük rötuşlar yapmış gibidir. Davranışlar ise daha da şaşırtıcıdır. Maymunlar oyun oynar, kavga eder, barışır, yavrularını sarılıp korur ve hatta gülüyor gibi görünür. Bir maymun grubunu izlemek bazen kalabalık bir aile buluşmasını izlemek gibidir. Bolca drama, bolca sevgi ve biraz da karmaşa. Ellerimiz de benzer bir hikaye anlatır. Karşıt başparmak sayesinde nesneleri tutabilir, alet kullanabiliriz. Aynı özellik onlarda da vardır. Belki de medeniyetimizin temeli tam olarak bu küçük ayrıntıdır. Bir dahaki sefere bir maymun gördüğünüzde onu sadece vahşi bir hayvan olarak düşünmeyin. Belki de ofise gitmek yerine ormanda yaşamayı seçmiş uzak bir akrabanızdır.